Yanında, aklındaysa yanında. Hepsini duyduk a- koyayım.
Tamam kısarsın onu. Zaten benim sesimi almayacak ya. Benim sesimi almayacak. Yuri'nin sesini ekleyecek. Ne yapayım, hemen arkamda var.
Ses dosyalarımı bayağı değiştireceğim yani, sıkıntı yok.
Yani hemen arkamda ne yapayım? Yani hiç mesafe yok, direkt dibimde yani.
Demek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Haklısın be abi.
Dırın dırın dırın.
Haklısın be Yürü abi.
E şimdi ne yapıyoruz?
Yürü teyze. Şimdi eee,
Bu kadar yeterli bence. Bunu atalım sonra diğerini
tamam buradan bir üç dört bölüm çıkar zaten muhtemelen.
sanırım. E ben çıkıyorum o zaman.
Aynen çıkar.
Tamam.
Oho!
Yavaş yavaş dağılabiliriz. Herkes özgür arkadaşlar.
Yeah, Yuri bu arada tüm paralarını el koydum ama.
Oley!
Nasıl ya?
Oley!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Monika'nın evi nerede?
Yo.
Evimi ne yapacağım lan?
Evin nerede? Aç kapıyı.
Ee,
Monika, Mo- asıl Monika'yı ne yapacaksın? Gel benim evime.
Tamam. Yok Monika daha.
Tamam.
Aç kapıyı.
Ya, az, az önce korkuyordun gelmiyordun. Ne oldu şimdi anasını satayım?
Canım öyle istiyor. Sen niye benden ayrılıp başkalarıyla takılıyorsun? Ha? Seni şimdi öldüreyim mi?
Beleş. Aa,
nerede o lan?
Sen nereden geldin lan? Ne biçim süret lan?
Ben geldim beyler.
Ne oluyor lan?
Ben geldim beyler.
Aa! Aa! Suriye!
<laughs>
Aa! Öldürün lan! Ölün lan!
Ben tanklarım. Arkama saklan, ben tanklarım.
Aa! Gidin lan buradan!
Aa,
Burası benim karımın evi!
neye başlıyorum?
Lan keleşti.
Bitti. <laughs> Bugünlük bugünlük bitti.
<laughs> Başlıyor galiba. Tam sonu da ben keleşle getirdim.
Hayır. Bu-
Yuri!
Hastane hastaneden işte evine gittim. Belki bitti yani.
Ay, çıktım.
Oh, oh my god.
Monika! Monika!
Moniga.
Sen... Sen kimsin? Aa! Aa! Öl pislik. Öl. Ölsene. Niye ölmüyorsun?
Şimdi sıkma, sıkma. Şimdi şimdi şey, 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 şey. Ya yeter. Ben de çekiyorum.
Ben
Oha.
Anam.
ölümsüz. Oha tek yedim. <laughs>
Lan.
Lan ne oluyor?
Lan.
Oğlum ben.
Niye ölüyor? Niye ölüyoruz?
Ben niye öldüm?
Niye ölüyoruz?
Biri kileye çekiyor.
Nasıl ki? Kim olacak ki?
Oğlum öldürmeyin yeter ya.
Monika yapma.
Oğlum niye öldürüyorsunuz?
Ben, benim benim bilgisayarım kasıyor.
Ya.
Aa, aa, aa. Ölün lan. <laughs>
Ya ibnelik yapmayın bak.
Tamam tamam ben yapıyordum. Hadi özür dilerim. Hadi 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 hadi.
<laughs>
Komik.
Of.
Ya.
Ya oğlum. Yapmayın.
Tamam tamam.
Her şey olurdu.
Her şey but squid, but squid, squid squid, but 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 squid. Of çok güzel rap şarkısı. Doğal rapçiyim ben Sayori.
Anlatayım bir.
Ben doğal rapçiyim diyorum. Aç kapıyı. Aa,
Hayır, sarıya keleş.
özür dilerim.
Aa,
Öl.
ay sevmem.
Öl.
Aa, sevmem. Aa, sevmem. Hayır. Oha.
Sen de öl. Hayır.